Merhabalar, ismim Emre Can Şen, Çankaya Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Bölümden kısaca bahsedecek olursam, öncelikle mekatronik mühendisliği, makine elemanları ile elektronik birimlerin bir arada çalıştığı sistemlerin tasarlanmasında, imalatında ve üretiminin planlanması ile ilgili disiplin arası bir mühendislik dalıdır. Bölümümüzde 3. ve 4. sınıflarda seçtiğimiz teknik seçmeli derslere göre ilgi duyduğumuz alanlara yönelme imkanımız olmaktadır ve bu kapsamda çeşitli mühendislik dallarında eğitimde görme şansımız mevcuttur. Ayrıca Çankaya Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği Bölümü Hidromek şirketiyle imzalamış olduğu iş makineleri ve opsiyon programı kapsamında her sene Hidromek şirketi bu programı tamamlayan öğrencilere iş alım imkanı sağlamaktadır. Bu programdan kısaca bahsedecek olursam, öncelikli olarak Hidromek şirketinde 2 yaz stajını tamamlamak, Hidromek firmasının belirlemiş olduğu 4 tane teknik seçmeli dersi almak ve yine Hidromek firmasının belirlemiş olduğu bitirme projesini tamamladıktan sonra iş makinesi opsiyon programı başarıyla tamamlanmış sayılmaktadır. Ben de bu programa katılan bölüm öğrencilerinden birisiyim. Çankaya Üniversitesi'nin bir diğer ayrıcalığı olan kütüphane imkanlarıdır. Kütüphaneler Merkez Kampüs ve Balgat Kampüs olmak üzere iki farklı yerleşkede hizmet vermektedir. Kütüphanelerimizde çeşitli büyüklüklerde grup çalışma salonları ve bilgisayar laboratuvarları mevcuttur. Biz de arkadaşlarımızla beraber sınav haftalarımızda bu grup çalışma salonlarından yararlanmaktayızdır. Kütüphanelerimiz sınav zamanlarına göre esnek çalışma saati uygulamaktadır. Kütüphanelerimizde e-kitap, e-dergi, e-gazete gibi elektronik kaynakların yanı sıra çeşitli kitaplar ve dergiler de yer almaktadır.